Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bir nokta sekiz güncellemesi geldi. Bugün şöyle bir hem güncellemeye bakacağız, neler var neler yok. Tabii nasıl oldu güncelleme? Ee, P U B G Mobile ilk defa daha önceden yapmadığı bir şeyi yaptı arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim size. Belki size gelmemiş olabilir. Bu durumu da anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi Spiderman modu var. Şu an tabii telefondan, mobilden giriyorum. Buradan yine normal haritalarımız duruyor arkadaşlar. Eksik bir harita var mı? Şu an yok gibi değil mi? Aynen. E, ranksız kısım var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yeni Livik var. E, ranksız kısımda. Bu modda da oynayabiliyoruz. Hemen şu tarafa bakarsak arena kısmında bu haritalar var. Others kısmında da bunlar var arkadaşlar. Şimdi bu kısım böyle. Herhangi bir yeni silah zaten gelmiyor diye biliyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ilk önce arkadaşlar şöyle bir hızlı bir şekilde Spiderman moduna bir giriş yapacağız. Bu arada ücretsiz arkadaşlar Spiderman modunda set var. Daha önceden bir seti göstermiştim hatırlarsanız. Onu nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Şimdi oyunumuza giriş yapıyoruz. Girdik abi. İyi, M S'imiz çok da yok. yüz on iki, yirmi, altmış arası değişiyor. Haritaya bakalım. Oy. Burası biraz uzak kalmış. Buraya doğru gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Bize araç lazım olacak. Tamam, araç buluruz. Gideriz. Videonun başında, şimdi daha doğrusu maçın başında göreceksiniz büyük bir ihtimalle. Daha önce size dört beş ay önce gösterdiğim Spider-Man'in giriş kısmı olacak diye biliyorum. Aa, mermiler. <laughs> Bunlar bir de yanımda oluyormuş. İçeride koymuşlar. Bu arada yine oyunda ufak bir değişiklik var. Şu an güncelleme yapmasanız bile onda gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi aha. Bak burası güzel. Eğer uçak deseniniz varsa bak gözüküyor. O da gözüküyor. O da güzel olmuş. Şimdi gençler şunu yapalım. Ben hemen bir araç bulayım. Ondan sonra da o yerde buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir iki silah buldum. Burası alanda değil bu arada. Ben bir iki mermi bulabilir miyim? Orada robotlar olacak. Çok güzel. Şurada beş elli altı olması lazım. Harika. Tamam. Aa, mini aldı. Bir dakika. M dörde geçelim.
Tabii M dördü bire alırsak bunu da şuna takalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burada Spiderman bir robotla dövüşüyor. Bu kısmı zaten biliyordunuz. Bakalım nasıl, yani bir farklılık var mı? Bu arada hassasiyet ayarım hiç yok. Onu da söyleyeyim şimdiden. Aa, öldü. Bu robotlar da eskiden daha zor ölüyordu. Biraz daha kolaylaşmış. Arkada adam mı gördüm mü? Bu gerçek mi acaba?
Hey there! I'm your friendly
Spiderman geldi.
Watch it!
Şuraya atacak o adamı. Şuraya tutunabilir miyim acaba?
Missile attack! Careful! Give me a hand!
Ha gel gel. Spiderman buraya gelecek birazdan.
Take cover!
Gel abi. Şöyle yakından görmek istiyorum. Oy.
Missile attack!
At buraya. Baba ne haber?
Thanks for your help! It would have been hard without you!
<laughs> Süper oldu. Şimdi arkadaşlar. Aha, bir robot daha mı kaldı? Tamam, bu öldü. Hemen şu sandıkları açıyoruz, tamam mı? Buradan da çıkabilir diye düşünüyorum ama buradan çıkıyor mu bilmiyorum. Tamam, buradan çıkmıyor herhalde. Hemen diğer şurayı da göstereyim. Bunları bir alalım. Moda geçelim. Hemen Spiderman elbisesini de bir dakika. Tamam, üst seviyeyi de aldık. Şunu da açalım. Tamam, burada vermiyor. Tamam, süper. Şimdi arkadaşlar hemen elbiseyi alacağımız yere göstereceğim size. Şöyle bir ilerleyelim. Orada buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi nereye geldik? Okulun şu amfi salonuna. Şurada gördüğünüz gibi ağlı bir şey var. Burada arkadaşlar bunun ağına sıkıyorsunuz. Kutuya değil. Geliyorsunuz abi buraya. Gördüğünüz gibi setimizi alıyoruz abi. Bu set e, her kutuda çıkmayabilir bazen arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama e, bu kutulardan çıkıyor. Şöyle bakarsak şöyle bir setimize bakalım.
Şöyle biraz da uçalım değil mi abi? Şimdi uçma zamanı arkadaşlar. Red zone nerede lan? Red zone göstermiyor. Red zone düşüyor. Ula, böyle rakibinize. Burada rakibe A atabiliyor muyuz? Dur şu A ile beraber fazla hareket edemesin. Şunu da kullanabilirsiniz. Çok ileri gitti. Bu yavaşlatıyor diye biliyorum biraz ama bu eleman yavaşlamaya niyeti yok. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Nereden sıkıyorsun Pikachu? Bu da tamam. Yani arkadaşlar aa, bunları hepsini bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle aslında koşarken de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiyem. Bir dakika. Koşarken daha mantıklı oluyor. Niye derseniz önünüzde bir kaya olduğunda veyahut da yere bile atsanız ön tarafa biraz daha hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Yani arkanızdan mesela diyelim alan geliyor. O yönde neyi? Böyle çıkılamayacak yerlere de çıkabilirsiniz. Tabii belli bir mesafe gerekiyor. Şuraya atsak çıkabilir miyiz? Aynen. Bu şekilde. Şimdi ne yapalım? Hemen şöyle bir lobi yapalım. Buradan çıkalım. Şuraya da bir bakalım. Hani herhangi bir değişiklik var mı? Onu merak ediyorum. Şu kısma yeni Livik'e de bir girelim. Çok uzun durmayacağız. Vay. Girdiğimizde direkt Livik animasyonuyla başlıyor. Evet, yeni biliyorsunuz lazerlerimiz. Yine kalkan var. Bunlar farklı biraz. Arkadaşınızı tekrar çağırabiliyorsunuz. Tamam abi. Başla. Dur bir dakika. Herhalde takım arkadaşı arıyor. Takım arkadaşı aramasın. Tamamdır. Başlayalım. Herhalde direkt bulur diye düşünüyorum. Aynen buldu. Böyle bir girelim bakalım. Hani beta'dakinden biraz daha farklı mı değil mi onu merak ediyorum. Sanki beta ile aynı abi ya. Farklı bir şey yok. Bu arada oyunda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Suyun içinde yine takım arkadaşınız varken veyahut da sizi biri vurdu. Yüzebiliyorsunuz. Düşmüyorsunuz direkt. Ama tabii takım olmanız lazım.
Buradan uçacak. Yine bir volkana doğru bir uçmayı deneyeceğim arkadaşlar. Orada ufak tefek problemler vardı lavlarda. Acaba onları düzeltmişler mi? Ya da volkana değil de şuraya gelelim. Hem silah alalım. Lazerimize bakalım. Uçaktan volkanı görürüz. Evet, patlamış abi. Standart. Değişen bir şey yok gibi gözüküyor. Hemen sağ tarafa geldiğimiz yere gideceğiz. Ya veyahut da oraya gitmeye ne gerek var? Hemen böyle yoğun olan yere gidelim. Anında silah bulalım. Biliyorsunuz buradaki skoplar farklı arkadaşlar. Birazdan bu tarihle alakalı bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz on ikisi gelecek demiştik. on ikisi geldi. Ama bazılarınıza gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Onu da söyleyeceğim. Şimdi silah yok mu? Aha. Silah olur diye geldik. Bir tane silah yok. Atla abi. Şurada olabilir herhalde. Binaya girelim. iki x'te de aynı şey var diye biliyorum. Ha, adam geldi. Bir dakika. Onu aktif etmemişler mi acaba? Aa, ayak sesi kısmı biraz değişik olmuş, gördünüz mü? Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama. Ha, lazerimiz okey. Lazerde sıkıntı yok. ikiyi bir atalım, ben lazer bakmak istiyorum abi. Evet abi, ip gibi gidiyor ya. Kalkan yapıştır. Kalkan da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir lobiye geçelim. Şu an sizde olan güncellemeyi söyleyeyim. Hani bugün sürpriz yaparlar mı bilmiyorum ama yapmayacaklar büyük ihtimal. Çünkü iki taraftan da duyuru geçti. Arkadaşlar biliyorsunuz on ikisinde gelecek demiştik. Şu an on ikisinde geldi ama globalde bugün video atıldı. Globalde dedi ki on dördü gelecek. Yani globale on dört geliyor sizdekine. Eğer başka bir versiyonda oynuyorsanız arkadaşlar on ikisinde geldi. Bazı versiyonlarda yine on dördü gelecek. Şu anki güncelleme tamamen bu şekilde olacak. Yani güncelleme gelmiş hali bu zaten ve güncelleme olmuş hali. Ayrıyeten arkadaşlar şu anki bir nokta yedi eğer oynuyorsanız askeri sandığa girdiğinizde buraya da yeni silah seti, ne bileyim işte iblis seti, bilmem bu setler eklendi. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Aslında şuradan bir o, açabiliriz ya. Belki bir şey çıkar, belli mi olur? Tamam, again diyelim.
otuz bin falan şeyimiz vardı. Oy, bu da çıktı, güzel. Yani diğer şeyleri kaldırmışlar. Ama bunları eklemişler. Yani güncelleme genel manada bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.